Çamaşır makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın ses için şimdiden. Biraz gene benim için spontane bir vlog çekme günü oldu. Duvar süslerimiz geldi. Bunları asarken videoya çekeyim dedim. Neden olmasın, size de gösteririm. Şaraplığımızı da dün taktık sonunda. İki tane boş şişe koyduk. Bu zaten likör, bu da bitmiş bir blush. Sadece dekor olsun diye koydum şu an. Böyle şeyler aldım. Trendyol'dan gördüm. Tabii ki de herkesin alışveriş yaptığı gibi. Ne bu trendyol reklamı gibi oldu. Bunların içine böyle yapak Yapak ne ya? Yapay kurutulmuş çiçekler koyuyorsunuz içine. Gerçi şu an elimde koyabileceğim bir şey yok. Sizinle beraber bu işi bitirdikten sonra çiçekçi falan bakacağım. Yapışkanlar vermişler. Ben şey diye düşünmüştüm. Bunları çiviyle duvara sabitleyeceğim diye düşünmüştüm. Böyle tutturuyorsunuz. Bu şekilde. Arkada da yapışkanı var. Onu çıkartıp duvara yapıştırıyoruz. Sinan'ı mı beklesem dedim. Akşam beraber mi yapsak dedim ama çocuk zaten geç geliyor. Bilmiyorum, ben kendim yapabileceğimi düşündüm. Yani bunun için Sinan'ı beklememe gerek yok. Çoğu evde bir şeyleri astırmak için Sinan'ı bekliyorum. Çiviyle çakılacak şeyler vesaire olsun. Ya da monte edilecek şeyler için ama bu yapışkanlı olduğu için bence ben halledebilirim. İnternetten alırken ki görüntüsünü şuraya koyarım. Biraz heyecanlı bir iş. Şimdi ben bunu yapıştırdığım zaman acaba çıkarıp başka yere yaptığımda yapışkan yine aynı sağlamlıkta oluyor mu? Kişi daha olsa da uzaktan baksaydı keşke ama kendim kendime artık anlayıp yapmaya çalışacağım. Ayrıca yedi tane buraya sığar mı? Kamerayı ayna niyetine kullanıyorum şu an. Bu şekilde oldu. Vallahi hoşuma gitti. Bence duvarınızı böyle süslemek istiyorsanız, rafter çerçevedir, bunlardan sıkıldıysanız hani bu tarz bir süsleme de tercih edebilirsiniz. Sanki kar yağıyor dışarıda. E, yağmıyor da ben öyleymişçesine kat kat giyindim. Her zaman yanıma bez çanta alıyorum. Burası iyice karışmış. Elimde kamerayla orayı burayı çekiyorum ya sürekli. Beni görenler turist zannediyor. Ne yapalım? Vloggerlık böyle bir şey.
Artık duvarlarım ne kadar dolu ve güzel gözüküyor şu an kamerada. Görünce böyle hoşuma gitti. Belki hatırlayanlar vardır. İlk taşındığım zaman hep diyordum ya duvarlar ne kadar boş geliyor gözüme. Dekorasyon işine geçmek istiyorum falan diye söylüyordum vloglarımda da. Çiçek için çıkmıştım aslında, işte kurutulmuş çiçek ya da belki yapay çiçek alırım diye ama bulamadım. Gerçek çiçekler vardı. Bunların içine de gerçek çiçek koymamın pek bir anlamı yok. Artık onu başka yerden bulacağım ya da internetten sipariş vereceğim. İş için bir tane deftere ihtiyacım vardı. Van Gogh'un eserlerinden bir tanesi. Bir de bir tane krem aldım kendime. Alışverişim bu kadardı ve biraz da dolandım, gezdim. Bir de bir tane çantaya ihtiyacım var. Laptop çant- laptop çantası var gerçi bende ama sırt çantası olarak istiyorum bir tane. Çünkü diğer türlü elde bu şekilde taşımak biraz bana risk geliyor. Ne bileyim hemen böyle elinden alıp kaçabilirler ya da omuzuma astığım zaman da çok ağırlık yapıyor kolumda. Hani sırt çantası olsa daha rahat taşırmışım gibi geliyor. Girdiğim birkaç yerde bulamadım ve sıkıldım. Aynı zamanda da yoruldum ve acıktım. O yüzden dönmek istedim. Neyse ben artık şimdi kendime bir yemek hazırlayayım. İki yumurta, ikiniz.
Üç yumurta istiyorum.
Ben iki az ya.
Ay ya, oha.
Şey.
Tüm ekonomim yerle bir oldu. Ben günde iki yumurta olarak hesap ediyordum. Kaşarlı yumurta yapıyorum. Kaşar işte. Bir de beyaz peynir mi istiyorsun içine? Kaşarlı beyaz peynir. Çok şey istiyorsun Mert.
E Çağla ya.
Ev ekonomi.
Ya.
Kahve?
Aa evet.
Kahve içiyor musun?
Evet.
Ya da sallama çay var. Yeşil çay var.
Doğaldan sonra.
Evet. Ne oldu canım? Beğenemedin mi?
Evet.
Çağla.
Nasıl, mutlu musunuz?
Evet çok mutluyuz. Özellikle kahvene bayıldım. Ev hanımlığının yanı sıra YouTuber olman da ayrıca gurur verici.
Evet Çağla biraz yani bazı şeyler eksik, eksik ama olsun önemli değil.
<laughs> Ya salak. Mertcan sinirimi bozma Allah rızası için.
<laughs>
Belki her zaman gibi Mertcan'ı bekliyoruz. <laughs> Ama her zaman artık senin şeylerini birleştireceğim.
Su içtim. Su içtim arkadaşlar, ne var yani?
Mertcan'ı bekliyoruz diye ayrı bir klip yapacağım. Hadi gel. Ee, çocukları tatlı yemeğe götürüyorum. <laughs>
Bizi tatlı yemeğe götür.
Sucuk, sucuk, sucukları tatlı yemeğe götürüyorum.
Bize ısmarlayacak.
Asla ısmarlamayacağım, ısmarlayacağım zannediyorlar ama tuvalete gideceğim ve bir daha dönmeyeceğim.
Bir kere söz verdin.
Hayır, tuvalete
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
gideceğim ve dönmeyeceğim.
Arkadaki...
Dedikodu.
Çağla bunları koymuyorsun tabii ki.
Dedikodu time.
Out of, out of record bunlar.
Abi sürekli koyamayacağım şeyler konuşuyorsunuz ve
Cıkı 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 cıkı.
Çünkü dedikodu yapmayı seviyoruz.
bana biraz malzeme vermeniz lazım. <clears throat> YouTube'da artık bir yılı geçtim.
O zaman artık
Malzeme veriyor.
Şaka gibi.
burada şimdi Çağla'nın sevgilisi hakkında bütün gerçekleri açıklıyorum.
Se Sevgili sana.
Sevgilisi daha evlenmedi.
Daha evlenmedik.
Aynı şansı.
Sinan uğraşmayı çok seviyor. En büyük hobisi insanları <laughs> rahatsız etmek. Ay, Mertcan gelince de hep onunla uğraşıyor. Bakın burası. Çok güzel tatlıları var.
Foreign Bakery. Hah, şurası şurası.
Dünyanın en iyi...
Ne gibi geldi Mertcan?
Bu daha iyi.
Bizimkileri uğurladım ve eve geldim sonunda. Bayağı yürüdük. Bakın arkada gördüğünüz rafı da astık. Sinan'la beraber çok tatlı fotoğraflarımızı koydum. Göstereyim size de. Böyle minik bir Friends köşesi yaptım. Bana Friends doğum günü yapmışlardı. Oradan çekilen fotoğrafları koydum buraya. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Bu arada iki Aralık'ta, bugün beş Aralık ama iki Aralık'ta YouTube'a başlayalı, yani aktif bir şekilde video atalı tam bir sene olmuş. Ve hiç bırakmadan gerçekten her hafta boyunca istikrarlı bir şekilde video atmaya devam etmişim geriye dönüp baktığımda. Bunu görüyorum. Ne kadar çok anı biriktirmişim diyorum aslında kanalda. Yaşadığımız olaylar, arkadaşlarımla, Sinan'la beraber, yeni başlangıçlar. O kadar mutlu ediyor ki beni onlara geri dönüp bakabilmek. O yüzden çok kıymetli, çok değerli bu platform benim için. Hani belki bir yılın sonunda bin aboneye e, ulaşırım diye düşünüyordum. Böyle bir ümidim vardı YouTube'a ilk başladığım zamanlarda. Olamadı. Hala biraz daha yolum var. Zor bir mecra burası. İnsanlara ulaşması çok zor. İnsanların beğenmesi, hadi izliyorlarsa bile abone olmaları gerçekten çok zor bir şey oluyor. Her şeyden önce benim için bir anı deposu burası. Aynı zamanda video konusunda da kendimi geliştirdiğim bir yer ve severek yaptığım bir şey. Çok uzatmadan artık videoyu kapatayım. Eğer beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.